Merhabalar, Sevinç Uzcan ben. Ee, Büyük Sos Şöleni kitabımızın yazarlarından biriyim. Ee, kitabımız diyorum çünkü e, bu kitabı ben ve iki kızım beraber hazırladık. Ee, Selin ve ben e, tarifleri oluşturduk. Ee, Ece ise fotoğraf çekimlerini gerçekleştirdi. Ee, böylece sonuçta ortaya bir anne kız çalışması çıktı. Ee, benim kızlarımla beraber aynı projenin içinde yer almak gibi bir hayalim vardı. Bunu da böylece gerçekleştirmiş olduğum için çok mutluyum tabii ki. E, kitabımız iki bin on altı yılında e, basıldı. E, bugüne gelene kadar ikinci baskısı yapıldı bir de. E, kitabı biz tasarlarken e, üç ayrı bölüm halinde e, oluşturduk. E, makarna sosları, salata sosları ve dip soslar olarak. E, biz kendi tariflerimizin yanı sıra e, dünyadan klasikleşmiş bazı tariflere de yer vermek istedik. Çünkü e, örneğin bir makarna sosundan bahsederken e, Napoliten sos, bolognese sos gibi çok iyi bilinen, klasikleşmiş, çok kullanılan e, soslara değinmeden geçmek olmazdı. E, kendi soslarımızı anlatırken ise e, en çok önem verdiğimiz konuda e, bu sosların hangi yiyeceklerle eşleştirildiğinde, hangi yemeklerle eşleştirildiğinde en iyi sonucun e, elde edilebileceğine değinmekti. E, buna dair e, önerilere yer verdik. Örneğin bir e, salata sosunda e, hangi yeşilliklerle veya hangi sebzelerle e, birleştirildiğinde en iyi lezzet yakalanabilir. E, buna dair örnekler e, bulunuyor. E, benim şimdilik e, kitabımızla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. E, son olarak e, oğlak nokta com sitesinde e, kitap fuarıyla ilgili e, videolarımıza ve e, kitaplarla ilgili de kampanyalarımıza ve indirimlerimize göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.